Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nden herkese selamlar. Arkada bizim daha önceden verdiğimiz makinelerden bir tanesini görüyorsunuz. Yine minik bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Çatılar düşünüldüğü kadar düz olmuyor. Çıkan montajda gördüğünüz gibi eğri büğrü satıhlar elde edebiliyorsunuz. Çünkü çatılar, fabrikalar on yaşında on beş yaşında çatılar ister istemez biraz çökmelere sahip olabiliyor. Benim bu noktada önerim sevgili yatırımcılar ve sevgili tasarımcılar, panellerinizle çatınızın kaplaması arasına mümkün olduğu kadar yatırım yapın. Nedir? Mesela şimdi bakın, e, hatveler tam denk gelmemiş. Şöyle gelir misin? Erdinç'im bak, bu klemp nerede? Birinci hücrenin dibinde. Peki bu klempe bakıyoruz. üç ve dördün arasında. Bakın burada esneme ile oradaki esneme arasında çok büyük bir fark var. Normal şartlarda klembin takılması istenen belirli bir yer vardır. Ona dikkat edemiyorsunuz. Neden? Çünkü onu da anlatayım size. Hatveler tam olarak oturmamış ve asla bir alüminyum profil kullanılmamış bu çatıda. Normal şartlarda hatveye uygulanan adaptörlerin üzerine bir profil atılır. Ben bunun tam boy altı metrelik profiller olmasını tavsiye ediyorum. Ama ister istemez tabii ki biraz pahalı. Fakat burada parça profil de kullanılmamış. Öyle olunca çok ciddi problemler yaşanıyor ilerleyen zamanlarda. Panellerde en büyük verim kaybının sebebi sıcaklıktır. Siz panellerinizi çatıdan ne kadar yukarıya alırsanız o kadar ciddi bir havalandırma, o kadar ciddi bir vantilasyon yapmış olursunuz ve panelleriniz o kadar serinler. Size tavsiyem, yarın bir gün birisi çıkıp gelecek, diyecek ki ben çatınızdaki panelleri alıyorum, aynı alanda daha fazla bir güce sahip olmanız için farklı paneller takıyorum ama eski panellerinizi satın alıyorum diyecek. Panellerinize hem bu yüzden iyi bakın, faydasını göreceksiniz, hem de konstrüksiyon kalacak orada. Siz sadece paneli değiştireceksiniz. O yüzden konstrüksiyonlara birazcık daha ehemmiyet gösterin. Mersin'den selamlar.